Herkese yeniden merhaba. Benim kaotik ortamıma ve ders çalışma günlük videoma hoş geldiniz. Bugün neler yaptığımı anlatacağım. Denememi anlatayım. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen bir çıkarayım. Paraf denemesi olduk. Bir üç yetmiş beşlik bir düşüş yaşadık. yetmiş netten sonra. Nerede ya bu? Heh, evet buldum. Hemen yazayım üstüne. Canlı canlı görelim değil mi? Bugün sonuç karneme baktım. altmış altı nokta yirmi beş net. dokuz sosyal, on iki fen, on yedi yirmi beş matematik, yirmi sekiz Türkçe. Çok kötü. Vallahi kötü yani abi, ne yapak? İşte buradaki yapamadığım sorulara baktım. Hmm, şöyle bir şey düşündüm. Oturup sorulara baktım, tamam mı? Yapabiliyorum ama sınav esnasında o an aklıma gelmiyor. O zaman sınavda şöyle düşünmeliyim. Yapabilirim. Bilmiyorum, bir de böyle deneyelim ya. Bakalım o zaman ne olacak? Bu hafta denememiz yok ama haftaya iki gün üst üste ağır deneme var. Özdebir'le Bilgi Sarmal var sanırım. Umarım yapılır. Ee, o güne kadar işte T Y T matematik, A Y T matematik birlikte çalışıyorum da T Y T matematik mesela her gün çalışmaya çalışıyorum. A Y T matematiği de haftada üç gün. A Y T önemli evet ama şu an mesela hani daha birinci dönemdeyiz ya, biraz daha T Y T'ye ağırlık verebilirim bence. Hemen hemen aynı gidiyor zaten T Y T ile A Y T. Neyse işte ee, öyle yaklaşmayı düşünüyorum. Bakalım matematik netimde bir artış olacak mı? Zaten matematik adına biraz daha böyle değişik yöntemlere gitmeye başladım. Ya soruları çok yapamadığım sorulara o kadar önem vermiyordum. Bugün mesela gittim birkaç tanesini daha öğrendim. Önemli bir şey ya. Aslında eksiğimiz olduğu için yapamıyoruz, yapamıyorsak. Sanki bana eksim yokmuş gibi geliyor ama var. Mesela basit eşitsizlik, denklem, mutlak değer. Sürekli yanlış yapıyordum. Bir de olasılık bak, olasılıkta bir iki tane ya de, bu denemelerde çıkan sorular çok kolay oluyor ama şöyle hani şu T Y T matematik denemeleri var ya, görüyor musunuz? Evet. İşte onlarda mesela o olasılık soruları zor çıkıyor. Neyse. Ya böyle işte. Olasılık dinlemeyi düşünüyorum. Bugün ne çalıştım? Logaritma çözdüm. Çünkü ödevimiz var. Onu yetiştirmeye <laughs> çalışıyorum. Paragraf denemesi yaptım. Ya paragraf netim gene düşmeye başlamış. yirmi iki soruda on dört nokta yetmiş beş net mi? on dört yirmi beş net mi? Ne işte öyle bir şey yaptım.
Ee, bugün bayağı bir T Y T matematik çözdüm. Bir elli soru falan gelir belki. kırk soru da olabilir ama bayağı çözdüm. Beni zorladı sorular. Çok güzel bir kitap. Edu yayınlarından. A Y T Biyoloji protein sentezi çözdüm. Hoca ödev vermişti. O yüzden yaptım. Ama güzel bir tekrar oldu biyoloji için. Yani defterden okudum falan. Mükemmel bir şey ya. Bir şey söyleyeyim mi? Mesela siz bir konuyu çalışıyorsunuz veya bir hocadan dinliyorsunuz. Okulda öğretmeniniz veya YouTube'dan olur. Orada böyle anlayacağınız şekilde o notu yazıyorsunuz ya, sonra siz geri dönüyorsunuz, onu okuyorsunuz. Mükemmel bir şey. Anında tekrardan hatırlıyorsunuz o bilgiyi. Ayrıntılarıyla beraber. Gerçekten not almak önemli bence. Neyse. Çok fazla konuşmayayım. İşte altmış altı nokta yirmi beş. Kafama çalacağım ya. Gerçekten. Neyse. Gene iyi yükseltebildik. <laughs> Ya kırk sekiz netten falan iyidir. İnşallah daha da iyiye giderim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.